Arkadaşlar iki bin yirmi beş Grandland. Şöyle göstereyim, bu hibrit Grandland. Aracın şöyle bir etrafını size bir dolaşayım. Bir göstereyim size. Bunun arkadaşlar benzinli bir nokta iki hibrit olanı var. iki bin yirmi beşte. iki bin yirmi dörtte biliyorsunuz hem hibrit hem turbo olanı vardı. Bunların farkı neydi abi dersen, trigger setinin zincirli, yani hibritlerde zincirli, turbolarda ise plastik olmasıydı. Şöyle de bir içini göstereyim ben size arkadaşlar. Bu orta paket bir aracı. Yani yeni Grandland şu ekran dışında her şeyi on numara beş yıldız arkadaşlar. Şu ekranı biraz büyütseymiş on numara olacakmış ama bu şekilde de çok güzel arkadaşlar. Yani kullanışlı, bana kalırsa P S A'nın içerisinde en kullanışlı iç dizayn, iç Opel'in.